Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk ciğeri kavurması yapacağız. E, tavuk ciğeri için e, kavurması için gerekli malzeme: yarım kilo tavuk ciğerim var benim. Üzerine kapatacak kadar su koyuyorum. Ciğerimizi haşlayıp e, o suyunu boşaltıyoruz. Ciğer biliyorsunuz e, kara bir su salgılıyor. E, kaynadıktan sonra köpüğünü alıp suyunu süzdükten sonra ciğerimizi kavuracağız. Kavurmak için gerekli malzeme: bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da kimyonuna ihtiyacımız var. Yeteri miktarda da yağ. yirmi dakika kaynadıktan sonra ciğerimizi süzebiliriz.
Evet arkadaşlar, ciğerimiz yirmi dakika kaynadı. Onu süzüp yağda kavuracağız.
Evet arkadaşlar, ciğerimiz haşlandı. Süzdüm ben onu. Güzelce yıkadım. Bir çay bardağı sıvı yağ tenceremize boşaltıyorum. Ben biraz renkli olmasını istiyorum. Onun için bir yemek kaşığı da salçamı koyuyorum. Salçamı kavuruyorum. Salçamız kavrulduktan sonra içine ciğerimizi atacağım. Salçayla daha bir renkli ve güzel oluyor. Salçamız kavruldu. Ciğerlerini boşaltıyoruz ciğerleri. İyice kavrulana kadar pişiriyoruz. Üzerine bir e, tatlı kaşığı kimyonumuzu boşaltıyorum. Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da pul biberimi döküyorum. Yeteri miktarda da tuzumu Atıyoruz. Hepsini beraber güzelce kavuruyoruz.
Evet, ciğerimiz pişti. Yaklaşık on dakika kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi çok leziz gözüküyor. Evet arkadaşlar, tavuk ciğerimiz pişti. Ben sunumumu bulgur pilavı ve soğan salatasıyla yapıyorum. Siz istediğiniz gibi sunumunuzu yapabilirsiniz. Afiyet olsun size. Dizayna abone olmayı unutmayınız.